Herkese tekrardan selam dostlar. Borsa Yıldızı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber R S I nasıl kullanılır, püf noktaları nelerdir, altın noktaları değineceğiz. E, Eğer bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğeni atıp kanala abone olmanız yeterli. Kısa ve öz anlatacağım. O yüzden e, çok yormayacağım sizi. E, hadi isterseniz videomuza geçelim. Öncelikle R S I indikatörümüzü e, açmamız lazım. Göstergeler kısmından, bu arada TradingView sitesindeyim. E, göstergeler kısmından hepsi büyük R S I yazdığımızda göreceli güç endeksi. R S I'miz bu arkadaşlar. Zaten e, çıkıyor. İki tane bastık. Arkadaşlar aslında R S I'nin e, yani çok anlaşılmaz bir durumu yok. E, öncelikle seviyelerimiz e, yetmiş ve de otuz arasındaki seviyeler araları normal seviyeler arkadaşlar. Biz bu R S I'yi niçin kullanıyoruz? E, fiyat, e, fiyat hareketlerinin satış hareketlerinin olmasını yoksa alım satım e, fırsatlarını yakalamak için kullanıyoruz. Eğer biz mesela örnek misali e, gösterelim. yetmiş üstü aşırı satım bölgesi arkadaşlar. Bu fiyat hareketlerinin çok fazla yükseldiğinin ve de satım e, sinyalini verdiğini gösteriyor bize. Tam tersi de aşağıda e, otuzun altında da aşırı alım bölgesi var. Ben çok düştüm, artık almaya e, başla demek istiyor bize aslında. Bunun örnekleriyle e, göstereceğiz. Ancak şöyle söyleyeyim, bunu kimse söylemiyor. Çok önemli. Her bir teknik analiz, yani trading diyoruz biz ona, E, kesin bir sonuç vermez. Siz istediğiniz kadar usta olun. Asla yüzde yüz bir e, sonuç vermez size arkadaşlar. Şöyle örnek vereyim. Çok iyi analizini yaptınız. Çok iyi e, mantıklarla bir fiyat hareketi tahmin ettiniz. Bu e, olabilir. Doğrudur. Ama ancak e, imkansız demeyeyim. Şöyle yüzde yüz olamaz. Yani e, bir alamet olur, bir durum olur, düşebilir. Mesela yükselecek dedi, düşebilir. Yani hiçbir şeyin e, teknik analizin e, kesinliği yoktur arkadaşlar. Ancak temel analizin kesinliği doğru analiz edilirse vardır arkadaşlar. Eğer şirket yatırım yapıyorsa geleceğin şirketleri diyebiliriz. E, temel analiz eğitim videomuzu da bir, e, kanalımızda bulabilirsiniz. üç e, video ayrıştırdım. E, siz de temel analizi öğrenip analizlerinizi yapabilirsiniz. İsterseniz bazı örneklere geçelim arkadaşlar. Aynı bu o örnekte olduğumuz gibi. E, gördüğünüz gibi e, alı, aşırı alım bölgesine geliyor. Şöyle yapamıyoruz bunu ya.
Aşırı alım bölgesine geliyor arkadaşlar. Çizginin altına iniyor. Ve sonrasında da gördüğümüz gibi aşırı alım bölgesinde olduğu için yukarı doğru gitmiş bulunuyor. Ve yukarı doğru gitmiş. Şimdi büyük bir ihtimalle şu anda aşırı satım bölgesinde, yani yetmişi civarlarında. Bu yüzden de aşağı yönlü gelebilir. Ee, mesela böyle analizini, analizinizi yapabilirsiniz. Mesela yan, e, işlemeyen yerlerde de şu var. Mesela aşırı alım değil satım bölgesinde ne kadar fazla gitmiş ancak e, yükselmeye devam etmiş mesela gördüğünüz gibi. Yani işte geçen e, az önce dediğim şey şu. Buydu yani. İsterseniz başka örneklerimize geçelim. Mesela aşırı satım bölgesindeymiş. Ciddi bir düşüş gelmiş. Aşırı alım bölgesinde gördüğünüz gibi ve yükselmiş. Aynen böyle. Ve en önemlisi de arkadaşlar bu e, R S I olmakla beraber hiçbir indikatör tek başına kullanılmaz. E, genel toplamına göre bir analiz yapılır. Yani ben R S I'da gördüğüm dibi yükselecek diyemeyiz. E, hacim indikatörlerimiz var. E, M A C D, bir sürü e, şeyimiz var. İndikatörümüz var. İsterseniz diğer videolarda da bunları yapabiliriz. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İsterseniz diğer bir örnek, örneğe geçelim. Mesela burada ortalarda seyretmiş. Gördüğünüz gibi bu da ortalarda seyretmiş. Bu da doğru bir analiz aslında. Bakın aşırı alım bölgesindeymiş. Büyük bir düşüş yaşamış. Bakalım e, ne kadar zarar uğratmış. yüzde otuzluk bir düşüş meydana gelmiş arkadaşlar. Yani bu yüzde otuzluk dediğimiz kısım çok fazla e, bizim için. Yani borsacılar için. Yani bu şekilde şöyle silelim. Şöyle geldiğimizde de görüyoruz. Bakın e, aşırı alım bölgesindeymiş. Bakıyorum. E, yüzde otuzluk bir düşüş yaşamış. Ya R S I indikatörü böyle arkadaşlar. Özellikle Ereğli'de gösterdim çünkü e, bu dalgalanmalar Ereğli'de çok fazla. Son zamanlarda yatırımları çok azaldı. Eğitim böyle arkadaşlar. Yani R S I çok zor bir e, indikatör değil. İsterseniz bir diğer hissede geçelim. Evet arkadaşlar, Pegasus Hava Taşımacılığındayım şu anda. Ee, ve gördüğünüz gibi de aşırı e, diğer örneklerimize geçelim. Aşırı satım bölgesinde ve hafiften aşağı doğru eğmeye başlamış başını. Her şeyi bize gösteriyor zaten. Aşırı alım satım bölgesinde, yani satım bölgesinde. Gördüğünüz gibi ne kadar e, bu büyük ihtimalle bir üç dört aylık bir süreç ve yüzde kırka yakın bize kayıp yaşatmış. Bunlara dikkat edelim lütfen. Burada da gördüğümüz gibi aşırı e, alım bölgesindeymiş. Yavaştan da buradan da güzel bir kar getirmiş. Bakalım buna da. Buradan yüzde otuz yedilik mükemmel bir kar getirmiş bize. Buradan e, bu hisseyi tebrik ediyorum. Başka örneklerimiz. Yani mesela arkadaşlar yani şöyle diyeyim. E, her zaman çalışmıyor. Zaten e, demiştim. Aşırı satım bölgesinde adam hala e, yukarı gitmeye devam ediyor. Anladınız mı yani? Bu şekilde kesinlikle R S I indikatörü tek başına kullanılmamalı. Hiçbir indikatör kendi başına kullanılmamalı. Yani R S I bu şekildeydi arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bu tarz videolar için e, kanala abone olup videoyu beğeni atmanız yeterli. Yorumlarda istediğiniz indikatör varsa yazmanız da yeterli. Ben e, onunla ilgili video yapacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.